Merhaba, ben Nora Tataryan. Bahçeşehir Üniversitesi'nde öğretim üyesiyim. Şu anda büyük bir salondayız. Üzerimde siyah bir bluz, altımda kahverengi bir pantolon var. Arkamda da lacivert büyük bir ekran var. Ben bugünkü konuşmamın başlığı Zabel Yesayan feminist miydi? Öncelikle tanımayanlarınız için onun kim olduğundan biraz bahsedeyim. Sonra da kendini yaşadığı dönemde feminist olarak tanımlamayan bu yazarın günümüzde nasıl yeniden yorumlanabileceğine dair küçük bir egzersiz yapacağım. Zabel Yesayan 1887'de İstanbul'da doğdu, Paris'te eğitim gördü. 1909'da yaşanan katliamı raporlamak üzere Adana'ya gönderildi ve 1915'te de İstanbul'dan kaçmak zorunda kaldı. Bulgaristan'a, ardından Sovyet Ermenistan'a gitti ve 1937'de Stalin kovuşturmaları esnasında tutuklandı ve ne zaman ne şartlarda öldüğü de tam olarak bilinmiyor. Ben onun yaşamı boyunca nasıl konumlandırdığından ve Son Kadeh Verçin Pajagı Ermenice ismiyle adlı eserinden bahsedeceğim. Yesayan feminizmle olan mesafesini açıkça dillendirmiş ve geç Osmanlı İmparatorluğu dönemindeki feminist düşünceyle mesafesini korumuş bir figür olarak karşımıza çıkıyor. Peki dönemin feminizmine sığmayan ve onu sistematik bir şekilde eleştiren Yesayan'ın bugünün arzu merkezli feminizmlerinin kelime dağarcığı içinden düşündüğümüzde feminist olmadığını hala varsayabilir miyiz? Benim sorum bu. Zira onun edebiyatı üzerinden yaşadığı dönemden çok daha ilerici, belki telaffuz edilmesi bir yüzyıl sonrasına denk gelecek, kadın arzusunu merkeze alan bir feminizmi savunduğunu düşünüyorum. Yesayan, sınıf bazlı toplumsal bir dönüşüme entegre olmayan, kendinden müteşekkil bir feminist mücadeleye tam anlamıyla inanmıyordu. Buna rağmen o dönemde faaliyet gösteren birçok derneğin üyesiydi ve feminist çizgideki gazete ve dergilerde kadınlıkla ilgili yazılar kaleme alıyordu. Hatta Müslüman ve gayrimüslim feministleri buluşturmak üzere bir toplantı tertip etmeyi dahi hayal etmişti. Yani sırf bu bilgiler dahi Yesayan'ın feminist olmadığını söylemenin önünde birer büyük engel. Ancak ne var ki kendisi açık açık bunu dile getiren bir yazar. Ben feminist değilim diyor. Birden fazla yerde diyor bunu. Dolayısıyla bu ifadenin nedenini tarihsel bağlama oturtarak anlamaya çalışalım. Ben bunu yapmaya çalışacağım bugün. Osmanlı İmparatorluğu'nda feminist hareketin ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra ivme kazandığını ve dergiler ve cemiyetler üzerinden işlediğini söyleyebiliriz. Ve her ne kadar anlatım kolaylığı olsun diye ben bu devinimi feminist hareket olarak tanımlasam da aslında modernleşme süreciyle el ele yürüyen, gelenek karşıtı bir düşünce yapısından bahsediyorum. Dolayısıyla bu feminist çabanın patriarkaya karşı değil, sadece geleneğe karşı bir hareket olduğunu ve temel olarak aslında erkeklerle kamusal alanda eşit görünürlük ilkesi ve eşit eğitim talepleri üzerine kurulduğunu söyleyebiliriz. Yani buradan hareketle modern kadın tahayyülü eğitimli, ağırbaşlı, Batı'nın makbul yanlarını alan, yoz taraflarını reddeden, özel alanda iyi bir anne ve iyi bir eş, kamusal alandaysa toplumsal yaşama erkeklerle beraber katkı sunabilecek bir birey imgesine denk düşüyor. Dolayısıyla o dönemin kadın mücadelesinin bugünkü feminist anlayışın aksine militarizmle, evlilik kurumuyla, kadınlara biçilen annelik rolü ve iffet anlayışıyla doğrudan bir derdi yok. Ve Yesayan'ı dönemin feministlerinden ayıran başlıca özelliği, kadın mücadelesinin daha geniş ölçekli bir toplumsal dönüşümün parçası olarak konumlanmadığı sürece anlamsız olacağını savunmasıdır. Bu yüzden ben feminist değilim deyip duruyor aslında. Bunun nedeni de toplum içinde gördüğü çelişkili davranışlardır. Zira özellikle feminizme destek veren erkek aydınlar pratikte ve teoride aynı davranışları sergilememektedirler. Dolayısıyla bu türden batıdan ithal edilen bir feminizmle de sorunları vardır Yesayan'ın. Feminist harekete baktığımızda 1980'lere geldiğimizde bugün ikinci dalga feminizm adını verdiğimiz bir mücadele sürüyordu Türkiye'de. Birinci dalga feminizmin aksine. Ve kadına karşı şiddeti sorunsallaştıran bu hareket kişisel olan politiktir şiarını benimsedi ve kadınların hem özel hem kamusal alanda maruz kaldıkları emek sömürüsü, şiddet, taciz gibi konuları merkezine aldı. Dolayısıyla birinci dalga feminizmden kendini yani hem devamlılık arz eden ama hem de kendini ayıran bu örgütlenme somut talepleri ve eylemlerinin yanı sıra bu coğrafyada zuhur etmiş feminizmin de tarihini yeniden yazma işine girişti. Ancak bu tarih yazılırken yapılan en önemli hatalardan biri feminist tarih yazımının Cumhuriyet dönemini önceleyen çok dilli ve çok etnisiteli feminizmlerinin varlığını reddetmesiydi. Bununla ilgili daha ayrıntılı okumak isteyenler Lerna Ekmekçioğlu'nun Bir Yokluğun Anatomisi adlı makalesine bakabilirler. O orada uzun uzun açıklıyor bunu. Ama bu yeni tarih yazımı Osmanlı Türkçesiyle yazılmayan eserleri kanona dahil etmedi ve bu ihmalinin de farkında değildi. 2000'lerin başında Cumhuriyet'in öncesindeki çok dilli ve çok kültürlü feminizmlerin varlığına işaret eden müdahale o döneme kadar kendini Türk, kentli ve natrans bir hareket olarak kurmuş feminist kanona yapılan tek müdahale değildi. Kürt Kadın Hareketi, yine aynı yıllarda ses bulan İslamcı feminizm ve dünyadaki yankılarının bu coğrafyada da hissedilmeye başladığı LGBTQ+, LGBTQ+ hareket mevcut feminist kanonu zorladı, onunla didişti ve böylece onun sınırlarını genişletti. Ve bunlar arasında LGBTQ+ bireylerin hak ve özgürlüklerine odaklanan söylem, arzu merkezli bir feminizmin de yollarını açtı. Günümüzde feminist tahayyülü ya da tahayyülleri demek lazım belki, tek tipleştirmek ve merkezini belirlemek oldukça güç. Ancak şunu söyleyebiliriz ki bugün artık kadın arzusunu merkeze alan, kadınlığı yeniden tanımlayan, kadınlığın başka öznellik halleriyle nasıl ilişkilendiğine odaklanan bir feminizm anlayış hem kamusal alandaki söylemlerde hem de teoride kendine yer buldu. Peki bu tarih göz önünde bulundurularak Zabel Yesayan'ın Son Kadeh adlı eserine baktığımızda karşımıza nasıl bir tablo çıkıyor? Başka bir şekilde söyleyecek olursak bugünün feminist bilgisiyle Yesayan'ın kadın karakterlerine baktığımızda arzu merkezli ve ilişkisel bir feminizme dair ne söyleyebiliriz? Zabel Yesayan'ın 1916'da kaleme aldığı Son Kadeh, Adrine adlı bir kadının yasak aşkı Arşag'a yazdığı mektuplardan oluşur. Mektupların arka planında Balkan Savaşları sürmektedir ve adeta bir iç dökme şeklinde yazılmış satırlar boyunca Adrine'nin Arşag'a olan arzusunu tüm detaylarıyla okuruz. Ve novellanın sonunda kocasının aralarındaki ilişkiyi fark etmesiyle Adrine'yi başka bir şehre taşınmaya zorladığını ve bu mektupların da bir veda niteliğinde olduğunu anlarız novellanın sonunda. Adrine her ne kadar da bir aşk üçgeni içinde olsa da başına gelen olayları kendi arzusunu merkeze alarak anlatır. Sayfalar ilerledikçe Arşag'a duyduğu hislerin aslında onunla doğrudan bir bağlantısı olmadığına dair ifadeler okuruz. Zira metine sirayet etmiş bu hakikat Adrine'den gelmektedir, kadının kendisinden gelmektedir ve Adrine bunu onun elinden kimsenin alamayacağına dair bir inanç taşımaktadır. Hatta kocası Mikael'in kıskançlıklarına da yine kendi benine, kendi deyimiyle kendi ruhunun parlaklığına dönerek yanıt verir. Bu noktada bir alıntı yapacağım Son Kadeh'ten. Çünkü çok güzel açıklıyor bu bahsettiğim şeyi. Şöyle diyor Adrine: Eğer Mikael'in despot aşkına ve şüpheciliğine uyarak onun patlamalarından azade kalmayı deneyebilecektiysem, bu asla boyun eğme ve aşağılık hisleriyle değil, daha ziyade üstünlüğüme dair bir nevi şuur ve ne Mikael'in ne de başka bir adamın kötü niyetlerinin, kirli güdülerinin ve bahtsız ruh cahilliklerinin nüfus edeceği ruhumun parlaklığına sığınarak olacak. Sayfa 52'den bir alıntı bu novellanın. Yani Adrine'nin kendi arzusuna dönüşü salt bir tefekkürden, bir düşünceden ibaret değildir. Zira bunun iletilebilir bir şey olduğunu düşünür ve o kadar ki kendi arzusunun anatomisini çıkarmadan Arşag'a olan aşkını da anlatmanın mümkün olmayacağına inanır. Bu sebeple de sevgilisine yazdığı aşk mektuplarında başka bir yasak aşkından da bahsetmeyi uygun bulur ve zorlanarak da olsa Türk bir subaya duyduğu hislerinden bahseder. Bu satırlar sadece Arşak dışında birini arzulamasının getirdiği zorluktan değil, ancak Ermeni bir kadının savaş esnasında Türk bir subaya karşı hissettiklerinin toplumsal olarak da tabu olmasından kaynaklanmaktadır. Ve novellanın da 1915'ten sonra yazıldığında hesaba katılırsa, Yesayan'ın o dönemde telaffuz edilmesi imkansız bir arzuyu kadın karakteri Adrine üzerinden dillendirdiğini söyleyebiliriz. Zira bu anlatıyla Yesayan sadece yasak bir kadın arzusunu dillendirmekle kalmamış ama toplumsal bir durumu edebiyatın olanaklarını kullanarak anlatmıştır. Yeniden hatırlamakta fayda var, 1916'da yazılıyor roman. Zabel Yesayan'ın Adrine karakteri üzerinden kadın arzusunu nasıl otonomlaştırdığından ve nesnesinden kopardığının izlerini sürdüm.
Ve bu okumadan hareketle Zabel Yesayan'ın bu coğrafyada kendi yaşadığı dönemden çok daha sonrasına denk gelecek feminist bir anlayışın temellerini edebiyatında nasıl attığına tanıklık etmeye çalıştım. Kısaca söylediklerimi özetlemem gerekirse Zabel Yesayan her ne kadar 1900'lerin başında kendini feminist olarak tanımlamamış, ben feminist değilim demiş olsa da, kadının modern toplumun kurucusu olarak gören feminist anlayışa mesafesini korumuş olsa da bugünün feminist merceğinden eserlerine baktığımızda feminist olmadığını söylemek imkansız hale geliyor. Zira feminizmi özsel bir hakikat olarak almayıp feminist bir tahayyül nasıl olmalıdır sorusu üzerine tartışmaya başladığımızda hayal gücü için bir alan açmış oluruz. Ve artık dünya feministler ve feminist olmayanlar diye ikiye ayrılmaz. Bu anlamda kendisiyle çelişmeye izin veren, kendini döneminin koşullarına göre revize eden ve en önemlisi de bir tahayyül şekli olarak kendini sabitlemeden genişleyebilen bir feminizmin ya da feminizmlerin Yesayan'ın arzuyu tasvir ettiği gibi hakikatini kendinde bulabileceğini hayal etmek istiyorum. Teşekkür ederim.